Sözünde durdum. Geldik. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyiz, çok şükür.
İyi misin?
Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Ne var ne yok? Nasıl? Ağrı falan falan var mı?
Arada oluyor çok.
Bugün hastanedeki altıncı günü Cumhurbaşkanı Aleyna'nın. Genel durum çok iyi. Tek pelviste kırığı vardı leğen kemiğinde, bir e, fiksatör kuruldu. İşlem
Yok çok şükür. Tedavi bitene kadar buradayız inşallah. Ben de olduğunu söyledi. Ee, bir yer ayarlandığı söylendi. Kendi iyi olsun, toparlasın inşallah. Hayırlısıyla.
Sayın Cumhurbaşkanım, Güler Hanım ben Maraş'tan itibaren hep takip ettim. Sürekli yanında.
Evet.
E, tam çıktım yoğun bakımdan, dedim ki ya Güler Hanım siz e, sanki hemşire gibi oldunuz falan dedim. Dedim ben de zaten hemşireyim dedi. Çocuk yoğun bakım hemşiresiyim.
Evet.
Aa,
Dedim o zaman şeyi kıyafeti verelim dedim.
Evet.
Burada çalışmaya başlayın.
Evet.
aynen öyle.
Baktık Aleyna'ya.
E, Kahramanmaraş'ta Çocuk Hastanesi çocuk
Kahramanmaraş.
Ha, orada görev yapıyor.
yoğun bakım tabii tabii orada.
Evet, görev yapıyorum başkanım. Yeni doğan yoğun bakım hemşiresiyim.
O sıra.
Beraber büyüdük sayılır başkanım. <laughs> Hep beraber büyüdük, evet.
Evet.
Aleyna da psikolog olmak istiyor.
O güzel, süper.
Öyle mi? Oo, tamam.
Kitap kurduyuz.
O maşallah.
Uykudan taviz verip kitabın sonunu okuyan bir... <laughs>
Maşallah.
Maşallah.
Sen kaça gidiyordun?
On birinci sınıf.
on bir. Şimdi burayı bitirir bitirmez hemen üniversite psikolojiyle buraya gelirsin.
İnşallah.
İnşallah. Bize bir şey söylemek ister misin?
<laughs> Önce aileme, sonra sizin desteğinize ihtiyacım var sadece.
İnşallah her zaman yanındayız senin. Rabbim seni bağışladı bize. Çok şükür.
Evet. Biz de çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İlk günden itibaren hocalarımız, Necdet Bey, Tanıl Hocam, sağ olun.
Sağ olun. Var olun. Sizleri tabii böyle birçok hastanede gerçekten doktor arkadaşlar bütün hastalarımıza cansiperhane gece gündüz demeden sahip çıktılar.
Herkes, sizler.
Ve bu süreç içerisinde de bizi yalnız bırakmadılar. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım, Aleyna'yı enkaz altından çıkartan ekip e, Nallıhan Arama Kurtarma ekibi. Bizim Nallıhan'da bizim meslek yüksek okulumuz var.
Evet. Hiç bırakmadılar, hiç. Evet.
Onları inşallah biraz toparlayınca ziyaret ettireceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, orada ilk e, müdahaleyi yapan da bizim beş kişilik bir e, çocuk ekibimiz. Ankara Tıp'tan giden ekip.
Hı, hı.
Asistanlarımız. Onlar gerçekten çok fedakar çalışıyorlar efendim.
Evet.
Çok şükür.
Bir isteğin, bir arzun var mı?
Söylediğim gibi yanımda olmanız, destek çıkmanız yeterli.
Ondan hiç endişe etme. Bak hocalarım burada.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah'a emanet. Rabbim Şifalar.
İyi.
Ayaklarınıza sağlık.
Seni.
Miraç. Nasılsın?
Maşallah.
Kimim ben?
Recep Tayyip Erdoğan.
Oy, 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 oy.
Maşallah. Maşallah.
Bak, bak, bak. O ne ya? iPad mi?
Bizim Eymen'e benziyor badem gözlü. Değil mi?
Değil mi?
Nerede askerde sen?
Hı?
Eskişehir'den Askerden özel izinle geldi.
Değil mi?
Maşallah. Miraç. Tayyip amcaya dua et, olur mu? Senin duan makbuldür. Peki Miraç, bize müsaade eder misin? Oy. Oy, oy, oy. Rabbim şifalar versin inşallah.
Allah şifalar versin. İnşallah.
Hadi bakalım.
Güzelim.
Miraç sana emanet.
Maşallah.
Doktorlarımız elinden geleni zaten yaptılar, yapıyorlar. Yapacaklar inşallah.
Allah razı olsun.
Şu tatlılığa bak, şu güzelliğe bak.
Maşallah. Allah nazardan saklasın.
Hadi bakalım. Ayça. Tam böyle taçınla Ayça olmuş.
Güzel.
Geçmiş olsun.
Ee, hastanede yatışının yaklaşık sekizinci günü. Ee, genel durum çok iyi. Ciddi bir organ yetmezliği olmadı. Babası anlatmıştı, çok değişik yani orada su içmek için kalorifer borularını kırmaya çalışmış. E, derin dondurucu bulmuş ama onu açamamış.
Yok ya.
E, e, babasına anlatmış bu ayrıntıları.
Kaç yaşın kaç?
Sayın Cumhurbaşkanım, Ayça'ya dedim ki bu aşağıda üşüdün mü dedim. Hiç üşümedim dedi. Niye? Nasıl üşümedim dedim. Üstüme e, halı mı düştü demiştim.
Evet.
Salonun halısı düşmüş üstüne. Ve o korumuş onu.
Kaç saat kaldı?
yüz seksen üç.
yüz seksen üç.
Allah.
seksen üç saat.
Sen bir mucizesin biliyor musun?
sekiz gün.
Sen şimdi
Olay olduktan sonra çıktım geldim de bina yıkıldı.
Ne yakışmış bunlar sana.
taşını da koymuş.
Çok yakışmış. Çok komik. Nasıl böyle oldu? Bu da kazaya mı uğradı? Şaşı mıydı aldığında?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet. Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Çok teşekkür ederim. Rabbim gayretinizi artırsın. Sağ olun.
Eğitim Kulesi Ortaköy, Ortaköy Bey Kulesi Başhekimimiz Ahmet Bey, ben Çocuk Kulesi Başhekimimiz.
Bir yarasında biraz sorunumuz var, onu da takip ediyoruz.
Sen bize inanıyor musun?
Bizim için O siz küçükken beri sizin hayranınızdı.
İnanıyorum.
Dün de e, Rıdvan Bey'e de söyledi. Tek hayalim Tayyip Baba'yı görmekti ve gerçekleşti.
Tayyip Baba da geldi.
Yapılabilecek ne varsa inşallah hiç merak İnşallah halledeceğiz inşallah.
Elimizden gelen her şeyi doktor amcaların inşallah en güzel şekilde yapıyorlar, yapacaklar. Burası da bizim biliyorsun Ankara'da Bilkent'ten sonra aynı anda yapılmış en modern dünyadaki hastanelerden bir tanesi.
Allah razı olsun. Evet.
Doktorlarımız hakeza öyle. Hepsi işinin ehli.
Sayısı.
Çok büyük geçmiş olsun.
Allah'a emanet olun.
Allah şifalar versin.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Allah'a ısmarladık.
Efendim burada otuz tane anne e, otelimiz.
Kızım fotoğraf çekebilir misin? Geçmiş olsun. Nasılsın? Beni çağırmışsın, ben de geldim.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun.
Sağ olun canım benim.
Allah şifalar versin.
Nasıl, çok ağrın var mı?
Yok.
Yok. Yok.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Teşekkür ederim.
Çok büyük geçmiş olsun.
Neyse. İyileşiyor.
Allah şifalar versin.
Teşekkür ederim.
Çok büyük geçmiş olsun.
Neyse. Üniversitede görmeye geliyorum.
Büyük geçmiş olsun. Nereyi düşünüyorsun?
Ben
Üniversitede nereyi düşünüyorsun?
yani daha şey değil, belli değil.
Ne belirlen yani şöyle kafada bir yerleri tuttu mu yani neresi olsun?
Kazanırsam Gaziantep istiyorum. Gaziantep.
Gaziantep hangi bölüm?
Evet. Ebelik demek istiyorum. Sağlık.
Sağlık.
Ama güzel.
Al işte buyur.
Harika.
Sağlık.
Çok iyi.
Evet.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım. Peki bize müsaade eder misin?
Allah yardımcınız olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah şifalar versin.
Çok güzel kızım.
Sağ ol. Hadi Allah şifalar versin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol.